Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler bunu bazılarınız yapamıyor. Benim de arkadaşım mesela. Şimdi benim videolarıma gidiyorsunuz, tamam mı? Ee, şu videoyu tıklayayım bak, harbi ha, ay harbi diyorum. Ee, bir dakika ben bulup geliyorum. Ha, bakın burada Discord linkimi bıraktım. Buraya basıyorsunuz, tamam mı?
Por culpa de la calle, el dinero y el alcohol.
Şarkı.
Me volví mujeriego, perdona.
Bak. Şu yorumlara bak. Ay yorum diyorum. Şu görüntüleme yazan yere basıyoruz ya bak. Şuraya. Discord linkini bıraktım bak. Basılı tuttum. Gördüm, oraya basıyoruz, böyle bir şey çıkıyor. Buraya bastık. Mavi yazı var bak bunun. Buraya basıyorsunuz, tamam mı? Ee, sonra sizi böyle bir yere atıyor. Siz buraya katılmaya davet edildiniz diyeceksiniz de. Ee, geliyorsunuz, oraya basıyorsunuz. Daveti kabul ediyorsunuz, giriyorsunuz. Bu videoya elli like beklerim be. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Başkalarında da aynısı geçerli. Tabi linki koydularsa.